Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere Antalya'nın harika ilçesi Kaş'taki Kaputaj plajını gezdirelim.
Burası dünyaca ünlü ve Türkiye ile ilgili tanıtımlarda kullanılan vazgeçilmez bir yer. Kalkan'a yedi kilometre, Kaş'a yirmi kilometre uzaklıkta bulunan plaja özellikle yazın kendi arabanızla gelmek park açısından stres yaratabiliyor. Kalkan-Kaş arasındaki bu plaj Türkiye'de eşi benzeri olmayan bir güzelliğe sahip.
Plajda belediyenin bir tesisi beach olarak hizmet veriyor. Plaja girişler ücretsiz. Buradan şemsiye, şezlong kiralamak, kafe hizmeti almak mümkündür. Burası tam da kumdan oluşan plajı sevenlere göre. Yumuşacık kumda yürüyüş yapabilirsiniz. Yukarıdan yüz seksen yedi basamak inilerek plaja ulaşılır.
Kaputaj plajının en önemli özelliği kanyon ağzında bulunan bir plaj olmasıdır. Bu özelliği sayesinde yapılaşmadan korunmuştur.
Bu koy vadilerin arasında kalıyor. Denizi genelde dalgalı oluyor. Ama yüzmek için yine de keyifli bir yerdir. Yer altından akmakta olan suyun deniz kıyısında kumlar arasından süzülmesi sonucu suyu genel olarak serin ve turkuaz rengindedir.
Muhteşem turkuaz renginin ve Akdeniz'de olmasına rağmen deniz suyunun oldukça serin olmasının nedeni de bu yeraltı sularıdır.